Açık havada.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki Denizli'nin güzel manzaralarını görüyorsunuz.
Yarın kahvaltıda koyarız.
Güzel ev manzaralarını burada görüyorsunuz.
Karınca geliyordu öbür gün şuralar bizim şey biber tohumu oluyordu.
Ağaçlar burada görüyorsunuz ki
Onları karınca sardı bir. Gittiler herhalde artık karınca yok.
Denizli'nin bu Denizli'nin Buldan ilçesindeki güzel manzara görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar.
Bak bulmaca varmış baba, çözmemişim.
Burada biberler asılı. Burada bahçe var. Bizim evin bahçesi görüyorsunuz ki. Ve arkada da dağlar var. Şurada ezan var. Burada ağaçlar, ormanlar var. Evin başka yerinden manzaraları size göstereyim arkadaşlar.
Yok masaya sereceğiz değil mi? Tohumları.
Görüyorsunuz buradan farklı bir manzarası var evin. Burada bahçeye giriyorsunuz. Bahçenin erikler var. Bakın şurada erik var. Burada bakın. Burada görüyorsunuz ki erik var. Arkadaşlar. Bir de size dışarıyı göstereceğim arkadaşlar. Burada. Şimdi bahçeye ineceğiz arkadaşlar. Bahçe için göstereceğim daha yakından arkadaşlar. Evet görüyorsunuz burada çiçeklerimiz var. Ağaçlar var burada görüyorsunuz. Bir size dışarıyı göstereyim. Işığı açalım arkadaşlar.
Sofra hazır de babaya. Bana
Kahve. Ve bu videoda bu kadardı. Bir dahaki videoda size dışarı göstereceğim. Görüşürüz. Bay bay.